Bu sihirli bir zayıflama fabrikasıdır. Bir kadın ne kadar kilolu olursa olsun bu fabrikaya girdikten sonra kısa sürede ince hale gelir. Bir kadın ve kocası bu fabrikaya gelir. Kadın dönüşümü denemeye karar verir. Yoldan geçen güzel kadınları görünce içi kıskançlıkla dolar. Tam o sırada hoparlörden kadının adı anons edilir. Kadın heyecanla çantasını kocasına fırlatır ve aceleyle içeri girer. Kocası dışarıda bekler. O anda canı sıkılan koca aniden topuklu ayakkabı sesleri duyar. Merakla biraz daha yaklaşır ve farkında olmadan kendini fabrikanın içinde bulur. Kapıdaki alarm ışığı onu biraz tedirgin eder ama kısa sürede kendini toparlar. O sırada bir işçi yanından geçer. Kimse onu durdurmadığı için koca fabrikanın ana salonuna doğru ilerler. Oradaki bütün işçilerin çok zayıf olduğunu ve tıpkı robot gibi aynı anda hareket ettiklerini fark eder. Bu tek düzelik karşısında aklına eşi gelir. Bir camın önünden geçerken içeride birçok kadın görür. İşçiler bir platformun üzerinde durur. Onların yönlendirmesiyle her kadın bir gözlük takar ve jöle dolu bir makinenin içine girer. Makine çalışmaya başlar ve kadınların yağlarını azaltmak için hızla dönmeye başlar. Bu sadece ilk aşamadır. Ardından kadınlar ısıtılmak üzere fırına gönderilir. Verimliliği artırmak için işçiler belirli aralıklarla onlara zayıflama sıvısı püskürtür. Bir süre sonra sıvı etkisini gösterir. Ancak her kadın bu sürece dayanamaz. Kadınlardan biri gizlice kaçar. O da fabrikanın farklı bölümlerine borularla bağlı çeşitli kaplarla doludur. Kaçan kadın sessizce arka tarafa gider ve köşede saklı bir ekmek makinesi bulur. Ardından bir pasta belirir. Etrafta kimse olmadığını görünce pastayı alır ve yemeye başlar. Diğer kadınlar son aşamaya geçer. Yerlerini seçtikten sonra birkaç boru aniden belirir ve kilolu kadınları çok ince birer figüre dönüştürür. Tüm işlemler tamamlanana kadar fabrika kapılarını açmaz. Sonunda bir grup zayıf ve güzel kadın dışarı çıkar. Koca hemen ileri atılır, karısını bulmaya çalışır ama onu göremez. Bir süre sonra kadın yavaşça ortaya çıkar. Kocası şaşırır çünkü eşi eskisiyle tamamen aynıdır. Kadın zayıflamamış olsa da bu deneyim ona özgüven kazandırır. Kocası nihayet rahatlar, karısına sarılır ve onu olduğu gibi sever. Çünkü onu her haliyle sevmektedir.